WWE tarihindeki underrated güreşçiler kariyerleri boyunca büyük işler başarmış ancak hak ettikleri değeri tam olarak görememiş isimlerdir. Bu güreşçiler yetenekleri, karakterleri veya ring içindeki katkıları ile önemli izler bırakmışlardır. İşte WWE tarihinin en underrated 10 güreşçisi. 10. sıra Cesaro. Cesaro WWE'de olağanüstü gücü ve ring içindeki teknik ustalığı ile tanınır. Onun Cesaro Swing gibi etkileyici hareketleri ve her seferinde üst düzey performans sergileme yeteneği hayranlar arasında büyük beğeni toplamıştır. Kariyerinde United States kemeri ve takım kemerleri de kazanmayı başardı. Ancak Cesaro'nun dünya şampiyonu olma fırsatını hiçbir zaman yakalayamaması onu WWE'nin en underrated güreşçilerinden biri yapıyor. Cesaro sık sık main event seviyesinde olması gerektiği düşünülen ama bu fırsatı tam olarak elde edemeyen bir güreşçi olarak anılıyor. Kariyerindeki en büyük başarısı WrestleMania 30'da Andre the Giant Battle Royale'ini kazanmasıdır. Big Show'u ringin dışına ikonik bir şekilde atarak bu zaferi elde etmesi onun kariyerindeki en büyük anlardan biri olarak kabul edilir. 9. sıra Goldust. Goldust WWE'deki en ilginç ve yenilikçi karakterlerden biri olarak bilinir. 1995 yılında WWE'ye katıldığında onun cinsiyet rolleriyle oynayan karakteri büyük bir sansasyon yarattı. Onun karakter derinliği ve Dustin Rhodes'un performansı güreş dünyasında büyük bir etki yarattı. Ancak Goldust karakteri WWE'de tam anlamıyla ana etkinlik seviyesine çıkamadı ve hak ettiği büyük başarıları hiçbir zaman elde edemedi. Bu bahsettiğim Goldust bildiğimiz Goldust değil aslında. Yani eski dönemki Goldust karakteri çok farklıydı ve onun hakkında çok şey planlanıyordu. Hayranlar onun WWE'deki yenilikçi çalışmalarını ve cesur karakterini her zaman takdir etse de kariyerinin tam potansiyelini gerçekleştiremediğini düşünüyor. 8. sıra Ted DiBiase ama Million Dollar Man olanından. Ted DiBiase The Million Dollar Man karakteriyle WWE tarihinin en tanınmış kötü karakterlerinden biridir. Onun lüks ve kibirli karakteri 1980'lerin WWE'sinde büyük bir iz bıraktı. O dönem babyface karakterler çok popülerken karşılığında heel bir Ted DiBiase vardı. Ancak bu kadar güçlü bir karakter olmasına rağmen DiBiase dünya şampiyonu olma fırsatını hiçbir zaman tam anlamıyla yakalayamadı. WWE'deki başarısına ve hayranlar üzerindeki etkisine rağmen onun yetenekleri ve katkıları tam olarak takdir edilmedi. 7. sıra Christian. Şaşırdınız mı? Evet, gerçekten Christian underrated güreşçiler arasında çokça söz edilen bir isim. Ki bana göre de evet, underrated bir güreşçidir. Christian, Edge ile birlikte WWE'nin en başarılı tag teamlerinden birinin parçası olmuştu. Solo kariyerinde ise birkaç dünya şampiyonluğu kazandı. 2011 yılı belki de onun en top noktasıydı. O dönem Randy Orton'la girdiği uzun süreli feud'u dün gibi hatırlarım.
Ancak bu dönemi kısa sürdü ve genellikle hak ettiği değeri göremedi. Christian hem ringde hem de mikrofonda etkileyici bir performans sergiledi. Ancak kariyeri boyunca Edge'in gölgesinde kaldı. Hayranlar onun WWE'de daha büyük başarılar elde edebileceğine inanıyor ve onun underrated bir güreşçi olduğunu düşünüyor. 6. sıra, Bam Bam Bigelow. Bam Bam Bigelow büyük bir adam olmasına rağmen son derece atletik bir güreşçiydi ve birçok unutulmaz maça imza atmıştı. O yıllara göre bu derece cüsseli bir adamın bu derece atletik olması çok ilgi çekiciydi. WrestleMania 11'de Lawrence Taylor ile ana etkinlikte yer almasına rağmen WWE'de asla büyük bir şampiyonluk kazanamadı. Bigelow'un yetenekleri ve ring içindeki performansları onu WWE'nin en underrated isimlerinden biri yapıyor. 5. sıra, Shelton Benjamin. Shelton Benjamin WWE'nin en atletik güreşçilerinden biri olarak tanınır. 2002'deki o meşhur Ohio Valley Wrestling sınıfında en çok dikkat çekenlerden biriydi. Ki bu sınıftan bir tek Shelton Benjamin patlayamadı. Onun merdiven maçlarındaki performansları unutulmazdır. Ancak dünya şampiyonu olabilecek yeteneklere sahip olmasına rağmen bu fırsatı hiçbir zaman tam anlamıyla elde edemedi. Hayranlar Shelton Benjamin'in ringdeki yeteneklerini her zaman takdir etti. Ancak WWE kariyerinde ana etkinlik seviyesine ulaşamadığı için onun underrated bir güreşçi olduğunu düşünüyor. 4. sıra, William Regal. William Regal WWE'deki en teknik güreşçilerden biridir. William Regal, İngiltere'nin en yetenekli güreşçilerinden biri olarak WWE'ye katıldı. WWE'ye gelmeden önce Japonya ve Avrupa'da büyük başarılar elde etmişti. WWE'de karakter çalışması, mikrofondaki yetenekleri ve ringdeki teknik ustalığı ile öne çıktı. Kariyerinde birçok midcard kemeri bulunsa da onun için önemli olan iki olay vardır. Birincisi 2008'deki King of the Ring zaferi, bir diğeri ise NXT'nin gelişimindeki başrol adamlardan biri olmasıdır. Ancak WWE kariyerinde dünya şampiyonu olma fırsatını hiçbir zaman elde edememiştir. Onun güreş zekası ve teknik ustalığı birçok güreşçi için örnek olmuştur. Hayranlar ve meslektaşları arasında büyük bir saygı görmesine rağmen ana etkinlik seviyesinde hak ettiği değeri tam anlamıyla göremediği düşünülüyor. 3. sıra, Mr. Perfect. Mr. Perfect WWE'de teknik mükemmelliyeti ve karizmatik kişiliğiyle tanınır. Intercontinental şampiyonu olarak büyük başarılar elde etmesine rağmen dünya şampiyonu olma fırsatını hiçbir zaman elde edemedi. Mr. Perfect'in kusursuz güreş yetenekleri ve ikonik promoları onu WWE'nin en büyük isimlerinden biri yapmalıydı. Ancak bu statüyü tam anlamıyla yakalayamadı. 2. sıra, Owen Hart. Owen Hart güreş dünyasının en yetenekli isimlerinden biridir. WWE'deki kariyerinde çeşitli şampiyonluklar kazandı ve Bret Hart gibi isimlerle unutulmaz maçlara imza attı.
1994'te ise King of the Ring'i kazanarak büyük bir çıkış yapmaya hazırlanıyordu. Ancak Owen'ın dünya şampiyonu olma fırsatını elde edememesi ve kariyerinin trajik bir şekilde erken sona ermesi onu WWE tarihinin en underrated isimlerinden biri olmasına maalesef neden oldu. Hayranlar Owen Hart'ın potansiyelini tam anlamıyla gerçekleştiremediği için büyük üzüntü duyuyor ve onu güreş dünyasının kaybedilmiş en büyük yeteneklerinden biri olarak görüyor. Kanalımızda videosu var, izleyebilirsiniz. Geldik birinci sıraya. Dolph Ziggler. Bana kalırsa en underrated isim Dolph Ziggler'dır. He, tabi bunda onu canlı izlememin payı da olabilir. Çünkü Ziggler hep top noktaya çıkmaya çalışıp bir şekilde çıkamıyordu. Dolph Ziggler WWE'de iki kez dünya şampiyonu olmasına rağmen çoğu zaman ana etkinlik seviyesinde kalıcı bir yer edinmekte zorlandı. Onun ring içindeki performansları, özellikle rakibin hareketlerini gerçekçi gösterme konusundaki ustalığı hayranlar tarafından büyük beğeni topladı. Ancak Ziggler'ın kariyeri boyunca zaman zaman büyük bir yıldız olma potansiyelini gösterse de örnek Survivor Series 2014 performansı çok destansıdır. WWE bu potansiyeli tam anlamıyla kullanamadı. Hayranlar onun yeteneklerini her zaman takdir etti. Ancak WWE'de hak ettiği yeri bulamadığı için onun en underrated güreşçi olduğu düşünülüyor. Evet, bizim listemiz böyleydi. Siz de en underrated güreşçileri aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.